İnanç ve Bilim programına hoş geldiniz. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun yeni yayın dönemiyle birlikte yepyeni bir programla karşınızdayız. İnanç ve Bilim adını verdiğimiz bu programda hayatımızın önemli bir parçası haline gelen inanç sorunlarını tartışmayı ve sizleri bu konuda aydınlatmayı hedefliyoruz. Bildiğiniz gibi 1980'li yıllar hem Türkiye'de hem de dünyada pek çok siyasal ve kültürel alanda değişmeye ve gelişmeye sahne oldu. Dolayısıyla Türkiye'de özellikle yayıncılık alanında büyük bir sıçrama kaydetti bu yıllarda. Buna bağlı olarak örneğin dini kültür hayatında da Türk toplumu pek çok yeni fikir ve düşüncelerle karşı karşıya kaldı. Öyle ki hiçbir dini eğitimi olmayan kişilerin arkasında bile büyük cemaatler ve gruplar meydana geldi. Ancak ne yazık ki işte böyle bir dönemde, böyle bir değişme ve gelişme ortamında kendi alanlarında İslam dünyasının en önemli bilginleri olan bazı Türk bilginlerinin görüşleri ve düşünceleri kamuoyuna tam olarak aksetmedi. Aydınlanmanın ve akılcılığın da en önemli temsilcileri olan bu Türk bilim adamlarını sizlere bu programda tanıtmayı ve onların akılcı görüşlerini ve yeni görüşlerini, ileri görüşlerini sizlere aktarmayı düşünüyoruz. Bugünkü konuğumuz da özellikle son yıllarda Türkiye'de aydınlanmanın ve akılcılığın en önemli temsilcisi olan Profesör Doktor Hüseyin Atay. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam siz hem İslam kültürü açısından hem de Türk toplumu, Türk kültürü açısından pek çok yeni görüşe imza atmış birisiniz. Ve sizin bu düşünceleriniz ve görüşleriniz tabi bazı muhafazakar çevreler tarafından eleştiriye tabi tutuldu. Ancak siz her zaman özellikle Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi olarak aydınlanmayı ve akılcılığı temsil ettiniz. Ve Türkiye'deki akılcılığın ve aydınlanmanın en önde gelen ismi de sizdiniz. Bu fikirlerinizin ve düşüncelerinizin iyi anlaşılabilmesi için sizin arka planınızı öğrenebilir miyiz? Yani nasıl bir eğitim gördünüz ve bu noktaya nasıl geldiniz?
Bu noktayı anlatabilmek için önce ilkokul ve ortaokuldaki tahsilimi bir iki kelimeyle anlatmak istiyorum.
Tabii ilkokulun 5. sınıfını İstanbul'da okudum. Orada tıp fakültesi öğrencilerinden çok istifade ettim. Onlar gelirlerdi, bana derslerimi daha iyi şekilde anlatırlardı. Ve gerçekten iyi bir tahsil yapmış oluyordum. Ortaokula geçtiğim zamanlarda gene aynı şekilde üniversite öğrencileri, bilhassa tıp fakültesi bizim üniversite Beyazıt Camisi'nin karşısındaydı. Babam Beyazıt Camii'nin imamıydı. Cami namaza geldikçe benimle ilgilenirler ve derslerimde benim birinci olmamı sağlarlardı. Ortaokul esnasında iftihar listesine geçerdim. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bana kitap gelirdi. Herkese geldiği gibi. İsimlerimiz, resimlerimiz orada efendim yazılmıştı, çizilmişti. Tabii bu esnada 5. sınıftayken İstanbul'a gelmiştik. İstanbul'da Arapça okumaya başladım. Tabii ilkokulun 2. sınıfına imtihanla girdim. Daha önceden Kur'an'ı ezberledim.
Evet.
Kur'an'ı ezberlediğim için Arapçayı okumak daha kolayıma geldi. Bilhassa harekeli de olursa bu bana çok yardımcı oldu. Arapçaya başladım. Pazar günleri ve cumartesi tatillerinde, yaz tatillerinde. 7. sınıftayken başka bir hocayla tanıştım. Meşhur bir hoca. O beni çok etkiledi. Yani beni bu duruma getiren başlıca bir hoca olduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü onun felsefeye, ilmi kelama, yeni düşünceye çok açıktı. Aynı zamanda kendisi medrese efendi müderrislerindendi. Ve böylece ortaokulu bitirince kendimi tamamen eski medrese tahsiline verdim. Tabii eski medresede okutulan kitapların dışında bir sürü daha kitap okudum. Bunları kendi mutalamın dışında hocadan okudum. Bilirsiniz ki hocadan okunan kitap ile insanın kendi mutalasıyla elde ettiği kitap ki bilgi arasında fark var.
Evet.
1948'de Bağdat'a gittim. Oranın lisesine girdim. Liseyi bitirdim. İlahiyat Fakültesine girdim. Orada Külliyet-i Şeria deniyor. Külliyet-i Şeria'yı 1954'te birincilikle bitirdim. Türkiye'ye döndüm. Türkiye'ye döndüğüm zaman da şöyle dedim. Türkler Kur'an'ı anlamadıkça Müslüman olmazlar.
Evet.
Ama ya hepsi Müslüman değil mi? Evet, hepsi Müslüman ama benim anladığım manada Müslüman olmazlar demek istedim. Çünkü Kur'an'ı hakikaten Bağdat'tayken anlamaya başladım. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten kuvvetli ve sağlam bir
Dini eğitim.
bilgi efendim birikimi elde ettim. Hocalarımdan da istifade ettim. Şimdi Bağdat'ta şu kanaata vardım. O zamana kadar, yani üniversitenin ikinci sınıfına kadar hep başkası Kur'an'ı nasıl anlatıyor idiyse o şekilde anlıyordum. Evet. Ha falanca şöyle dedi, işte şu ayet-i kerime ne anlamı şudur falan diye. Ama ondan sonra kendim anlamaya başladım. Artık başka hocaya ihtiyacım kalmadı. O zaman Kur'an'ın büyüklüğünü anladım.
Evet.
O zaman dedim ki Kur'an-ı Kerim gerçekten efendim Allah'ın kitabıdır. Herhangi bir kimse Kur'an'ın işte Muhammed'in efendim kendisinin kitabı olduğunu, çok zeki bir adamdı, İşte efendim bu böyle bir kitap yazdı diyen ne karşı dedim ki onlar Kur'an'ı küçültmek için Muhammed'in kitabı yapıyorlar. Halbuki bilmiyorlar ki Muhammed'i Tanrı yapıyorlar. Evet. Çünkü bu kitap ancak Tanrı'nın kitabı olabilir.
Çok doğru.
İşte onu şimdiye kadar efendim bütün çalışmalarımda, felsefi çalışmalarımda gene bu kanaatımı geliştirdim. Geri gitmedim.
İslam medeniyetinin 1100'lü yıllarda miladi olarak çöktüğünü ifade ediyorsunuz eserlerinizde. Bir bakıma yani 1100'lü yıllardan sonra özellikle Osmanlı Devleti döneminde Kur'an'ın ve İslam'ın anlaşılmasına dönük ve akılcı bilimlere dönük pek fazla faaliyet olmadı herhalde.
Şimdi tabi orası doğrudur ama bu Osmanlılar'da başlamış değil.
Evet.
Yani onu bilmemiz lazım. Bazı kimseler Osmanlıları itham ediyor. Efendim Osmanlılar yeni bir fikir geliştirmediler, yeni bir medeniyete efendim ön ayak olmadılar falan. İşte İslam medeniyeti Osmanlılar tarafından durduruldu, donduruldu gibi bir ifade vardı. Bu yanlıştır. Yani bu Abbasiler döneminde başladı.
Evet.
Selçuk, tabii yani Osmanlı döneminde devam etti.
Ama Osmanlı dönemine rast geldi yani. Evet. Devam et.
Anlatabiliyor? Osmanlı döneminde devam etti ve nihayet yıkıldı.
Evet.
Anlatabildim değil mi? Onun için tabii tarihi eğitim sistemine bakacak olursak işte 10. asırda, 11. asırda bu durakladı. Çünkü mezhepler teşekkül etti. Mezheplerin teşekkül etmesiyle İslam düşüncesi dondu.
Evet.
İslam düşüncesi donduruldu. Hem felsefe efendim donduruldu, hem efendim fıkıhta içtihat donduruldu. Ve böylece Müslümanlar bir duraklama döneminde, ben öyle tabir ediyorum, bir duraklama dönemine efendim girdiler. Ama 17. 18. asırda 1770'lerde çöküş dönemine girdiler. Çünkü Batı efendim o zamana kadar Batı'da, yani Osmanlı İmparatorluğu, ya şöyle diyelim, Müslüman milletlerin dışında yeni bir medeniyet doğmamış olduğu için Müslümanlar eski medeniyetlerini devam ettirebiliyorlardı.
Evet.
Ama Müslümanların dışında yeni bir medeniyet ortaya çıkınca o zaman da Müslümanlar kendilerinin gerilemeye başladığını gördüler. Bunu telafi etmeye çalıştılar ve muvaffak olamadılar. Maalesef muvaffak olamadılar. Şimdi 1774'lerde modern efendim mühendis okullar açılmaya başladı.
Evet.
1794'te de açıldı. Ama burada teknik şeyde eğitimde bir yanlışlık yapıldı.
Evet.
Eğitimde yapılan yanlışlık şuydu.
Medreseyi tamamen efendim devlet, o zamanki hükümet medreseyi toplumun dışına itti. Eğitimin dışına itti. Medreseyi ihmal etti. Medrese tabii medrese eskiden geleneksel efendim eğitimi veriyordu. Aynı zamanda din eğitimini veriyordu. Aynı zamanda hukuk eğitimini sistemini veriyordu. Hepsini veriyordu. Hatta zamanın teknik bilgisini medrese veriyordu. Ama modern tekniğe geçtiği zaman da medrese tamamen ihmal edildi. Yeni efendim teknik alınmaya başladı ve bunda da şimdiye kadar muvaffak olunamadı. Benim efendim gördüğüm inancım bu. Bunun sebebi çünkü medresede yeni bir anlayış teşekkül edemedi.
Evet.
Yeni bir anlayış teşekkül edemediği için hala biz bunun sıkıntısını çekiyoruz. 1770'lerde başlamış olan ayrım, yani teknik ayrım, bir de efendim din ayrımı hala bugün aynı mücadelenin efendim karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Cumhuriyet dönemine gelelim hemen. Cumhuriyet döneminde Atatürk bu işin farkına vardı. Medreseyi kapattı. Medresenin yerine İlahiyat Fakültesini açtı ve İmam Hatip okullarını açtı.
İmam Hatip okullarının da ilahiyat fakültelerinin de eğitim düzeyini çok yetersiz buluyorsunuz.
Şüphesiz.
Yani kitaplarınızda bunu belirtiyorsunuz. Esasen bu okulun ötesinde, yani bu sorunların temelinde din anlayışındaki yanlışlık yok mu hocam? Mesela sizin Kur'an'a göre araştırmalar adlı dizi kitaplarınız var. Burada imanın ilimden sonra geldiği, imanda yalanın olabileceği, ilimde yalanın olmayacağı bir gerçektir diyorsunuz. Yani size göre ilim önce, iman sonra. Yani bu inanç ve akıl ilişkisi aslında tam tespit edilemediği için herhalde bu sorunlar çıkıyor olsa gerek.
Şimdi bunu tabii biraz daha tarihe derinliğe götürmek lazım.
Evet.
Yani bu dediğim gibi Osmanlılar'da başlamadı. Abbasiler döneminde, yani 10. 11. veyahut da diyeceksiniz 12. asırda tamamen kristalleşmiş bir şekilde ortaya çıktı. Şimdi ben şunu diyorum. Müslümanlar ve Kur'an-ı Kerim dünya tarihinde hiçbir dinin ve hiçbir dinin din kitabının ortaya koyduğu bir medeniyet yoktur. Ama evet, Kur'an'ın vardır. Kur'an İslam medeniyetini getirmiştir. Dünya çapında bir İslam medeniyeti getirdi Kur'an-ı Kerim. Bunu nasıl yaptığını tabii kitaplarımda anlatıyorum. Yalnız kısaca şunu arz etmek istiyorum. 3. asra kadar İslam uleması gerçekten iyi çalıştı ve Kur'an'ı kendi zamanına göre iyi anladı.
Ve iyi anladığının manası nedir biliyor musunuz? İyi anladığının manası, yani Kur'an ne dedi, ne demek istedi onu iyi kavradı. Ve ilim yaptı. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ilime çok ehemmiyet veriliyor.
Evet.
Ve düşünmeye çok ehemmiyet veriliyor. Verildiği için bunu Müslümanlar, ilk Müslümanlar anladılar. Ve ilmi, düşünmeyi imandan önceye aldılar. Bunun için, bunu da şuna dayandırırlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim ilmi methediyor. Katiyen ilmi ve ilim adamını yermiş olduğu, kınamış olduğu bir ayet-i kerime yok.
Evet.
Ama imanı kınadığı yer var. Diyor ki sizin diyor imanınız diyor, lanet olsun imanınıza. Bi'sema ye'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Lanet olsun imanınıza diyor.
Evet.
Ha neden? Çünkü iman güvenilir bir şey değildir. Subjektiftir.
İlim güvenilirdir.
İlim güvenilirdir. İlim objektiftir. İmanın yanlışı bilinmez. Ama ilmin yanlışı bilinir. Bunu siz bir yanlış yaparsınız. İlmi bir yanlış ise bunu başka birisi gelir düzeltir ve böylece ilim, ilmin yanlışını düzeltir ama iman, imanın yanlışını düzeltemez. İlk üç asra kadar Müslümanlar ilmi öne aldılar. Yaptıkları ilme inandılar.
Evet.
Bakın tabirim öyle. Yaptıkları ilme inandılar ve iman oldu. Ama 3. asırdan sonra imanı öne aldılar. Ve imana göre ilim yaptılar.
Evet.
Ve onun için ilim yıkıldı. İmana göre ilim yaparsanız bu sübjektif bir ilim olur. Objektif bir ilim olmaz. Sonra sübjektif bir ilim olmanın yanında siz ideolojik bir ilim yapmış olursunuz. Yani siz nasıl inanıyorsa öyle bir ilim yaparsınız. Bu gerçek ilim olmaz. Gerçek ilim olmadığı için siz gerçek bir şey ortaya koyamazsınız. Kur'an-ı Kerim'in şeyi bu.
Hocam bu konuda bir batılı bir bilim adamının güzel bir sözü var. Onu okumak istiyorum. Yani batıda da aynı sorunlar yaşandı. Neticede dolayısıyla İslam dünyasında da yaşandı. Diyor ki insanda iki büyük kuvvet vardır. Akıl ve inanç. Orta çağda inanç akla hakimdi. Öyle ki en olmayacak şeylere bile inanılıyordu. Bu konularda akla hiç söz verilmiyordu. Koyu bir taassup hüküm sürüyordu. Fakat 16. asırdaki Rönesans döneminde akıl ve inanç birbiriyle çarpışmaya başladı. Bunu takip eden 3 asır boyunca akıl göz hapsinde tutularak ona yalnız iman mabedinin planını yapmak ve bu mabedin bir girişini oluşturmak hakkı verildi. Diyor. Daha sonra akıl ve inanç birbirine zıt mı? Hayır. Aklın ürünü olan düşünce ve mantıkla kalbin ürünü olan inanç ikiz kardeş gibi uyum gösterebilirler diyor. Birçok cereyan Avrupa'da aydın insanın ruhsal ihtiyaçlarıyla aklının isteklerini barıştırmaya ve uyum sağlamaya çalışıyor. Bu öyle bir cereyandır ki bununla din artık hem aklın hem de kalbin hazmedemeyeceği bir gıda gibi kalmaktan kurtarılacak ve zamanımızın bir gıdası haline getirilecektir diyor. Yani akıl ve inanç uyumu herhalde çok önemli olsa gerek ki bu uyumu biz kuramadığımız için bugün bu sıkıntıları yaşıyoruz.
Şimdi dediğim gibi ilk 3 asırda, yani siz bunu 4. asra kadar, yani 10. asra, 11. asra kadar uzatabilirsiniz.
İslam dünyası bunu Batı'dan çok iyi uyguladı ve çok iyi anladı. Ama ondan sonra dediğim gibi imanı öne geçti. Orada dediği doğrudur.
Evet.
Orta Çağ dediği iman öne alındı. İlim imana tabi kılındı. İlim imana tabi kılınınca o zamana gerçek ilim olmaktan çıktı. Gerçek ilim olmadan çıkınca işin içine hurafeler girdi, yanlışlar girdi ve o yanlışlar din oldu ve insanları, Müslümanlar da efendim tabi bu arada Müslümanları geriletti. Hala bugün biz bunun sıkıntısını çekiyoruz. Bugün ne biliyor musunuz? Bakınız şu noktayı da belirtmek istiyorum. İlk Müslümanlar, diyelim Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı alalım değil mi? Bunlar Kur'an'a inandılar ve iman ettiler. Aynı bunların ayarında toplumun ileri gelen adamları, kafası çalışan adamlardan Ebu Leheb vardı, Ebu Cehil vardı ve diğerleri vardı değil mi? Bunlar efendim iman etmediler. İmanı kabul etmediler. Kur'an'a inanmayı kabul etmediler. Anlamadılar mı da kabul etmediler? Niçin kabul etmediler?
Evet.
Şimdi ne biliyor musun? Orada benim izahım şudur. Onlar da aynen Ebu Bekir, Ömer kadar anladılar.
Evet.
Onda hiç şüphe yok. Çünkü ikisi de Arap, ikisi de üst seviyede toplumun ileri gelen efendim düşünür adamları, tüccar adamlar bu işi efendim iyi kavradılar. Ama ne oldu biliyor musunuz? Onlar dediler ki yani Ebu Cehil ve Ebu Leheb içlerinde dedi ki biz bu kadar iman etme yükünü çekemeyiz. İman etme çok büyük sorumluluk veriyor insana. Biz bu kadar yükü çekemeyiz dediler. Ve onun için savaştılar. Tahammül edemediler.
Evet.
Çünkü iman etmek büyük sorumluluk veriyor insana. Ama Ebu Bekir, Ömer dedi ki ha, biz bu yükü çekmeye razıyız ve biz bunu taşırız dediler ve onun için Müslüman oldular.
Evet.
Şimdiki Müslümanlarla aradaki fark nedir? Şimdiki Müslümanlar sorumluluktan, yükten kaçmak için Müslüman oluyorlar, iman ediyorlar, namaz kılıyorlar.
Evet.
İşte aradaki en büyük fark bu. İşte iman insana, evet iman yanlış olur ama Kur'an-ı Kerim niçin imanı ilme dayandırdı? İmanları düzeltmek için.
Evet.
Eğer bir iman ilme dayanmıyorsa o imanın doğru olduğunu ispat edemezsiniz. Ama bir iman ilme dayanıyorsa o zaman da siz o imanın doğruluğunu ispat edebilirsiniz. İşte onun için Kur'an-ı Kerim'de فَعَلَمْ اَنَّهُ لَا ilahe illallah ayet-i kerimesiyle evvela ilim, ondan sonra iman geliyor. Başkasının imanını düzeltmek için İslam'da ilim önce, iman sonra geliyor. Şimdi Hristiyanlık dünyasında hatta bugün bile Kant da öyledir ve diğerleri de öyle. O Saint Anselm de öyledir. Diyor ki ben efendim İşte inanıyorum, ondan sonra efendim ilim yapacağım.
Evet.
Halbuki biz ilim yapacağız, ondan sonra inanacağız. O ilim bizi nereye götürüyorsa biz ona inanacağız. Bunu yaptığımız zaman da biz tekrar efendim yeni bir dünya medeniyeti kurmaya aday olabiliriz.
Olabilir.
Olmamız da mümkündür ve isabetlidir.
Peki hocam, bu çerçevede hem Türkiye'deki Müslümanların hem de İslam dünyasındaki Müslümanların durumu nedir? Bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Şimdi arada büyük bir fark yok.
Evet.
Yani İslam dünyasıyla yani Türkiye'ye mukayese ettiğimiz zaman da şunu demek bir dereceye kadar mümkündür. Bazı İslam memleketlerinin halkı geleneksel din diyorum. Geleneksel dini bizim Türk milletinden daha iyi bilir.
Evet.
Ama bizim Türk milleti bilmeden diyelim, bildiği kadarıyla tatbikatı daha fazla yapar. Ama bilgi bakımından değil. Ama din alimi noktayı nazarından bakacak olursak İslam dünyasında da mesela Arap dünyasında da ciddi büyük alimler var. Biz onlardan istifade ediyoruz.
Evet.
Ama onları da dinleyen yok.
Evet.
Çünkü onlarda da aynı bizde olduğu gibi bir batılılaşma, yani diyelim bir modernleşme, bir de efendim geleneksel din kavgası onlarda da var.
Evet.
Bunu çözmeyi bazı İslam alimleri, mesela siz ismini çok duymuşsunuzdur. Fazlur Rahman diyor ki efendim bunu Türkiye başarırsa İslam dünyası da ona
Uyar.
uyar. Onun için işte bu tabii bu Türkiye'nin bu konuda gerçekten şansı var.
İşte Türkiye'nin bu konuda şansı yok mu hocam? Yani biz... Evet. Evet.
Bu konu, ama bu şansı kullanabildiği zaman da İslam dünyasına efendim örnek olabilir. Ben dekan olduğum zaman da Kenan Evren Paşa'yla da efendim bir görüşmem olmuştu. Ona dedim yalnız askeri bakımdan biz İslam dünyasından güçlü olmamız yetmez. İlim bakımından da güçlü olmamız gerekir. Ve bunu da olabiliriz dedim.
Evet. Peki hocam, İslam dünyasının bu açıdan Türkiye'ye bakışı nasıl? Yani biz biliyoruz ki Türkiye'de gerçekten mesela sizin gibi, efendim Süleyman Ateş gibi daha bu programda toplumun tanıyacağı pek çok bilim adamı var. Çok ileri düşünceler ortaya koydular. Gerçekten İslam dünyasını belki de içinde bulunduğu problemlerden kurtaracak çözümler ortaya attılar. Bu bilim adamlarına ve Türkiye'ye bakışları nasıl İslam dünyasının?
Şimdi dediğim gibi İslam dünyasının Türkiye'nin haberi yok. Biliyorsunuz Birinci Cihan Savaşı'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu yıkılınca, parçalanınca Batı dünyası, devletleri, milletleri İslam dünyasını, bilhassa Arap dünyasını Türkiye'den soğutmak için, Türkiye'yi de onlardan soğutmak için ikisinin aleyhine birbirine efendim çok büyük bir propaganda yaptılar. Onun için Türkiye'nin dindar olmadığına kani çoğunlukla.
Evet.
Ama tabii ilim adamlarıyla karşılaştığımız zaman o zaman hadi olarak efendim siz işte birkaç kişi ilim adamısınız yahut efendim birkaç ailesiniz diye bize efendim söyleyenler vardı. Tabii bu dışarısının yapmış olduğu büyük bir propagandadı.
Propaganda.
Büyük propagandadı. O propagandayı da gidermek için biz de hiçbir çaba göstermiyoruz.
Evet. Bu konudaki tabii Türkiye'de aslında çok sayıda ilahiyat fakültesi var ve çok sayıda da İmam Hatip Okulu var. Tabii İmam Hatip okullarından böyle bir şey beklemiyoruz ancak ilahiyat fakülteleri ve ilahiyat fakültesindeki bilim adamlarına bu konuda çok büyük sorumluluk düşüyor herhalde hocam.
Şimdi evet çok büyük sorumluluk düşüyor. Bilmiyorum şimdi burada milletin efendim bu kadar önünde söylemem doğru olur mu ama ben de biliyorsunuz daima bildiğimi doğru olarak efendim bildiğimi inandığımı söylerim. İlahi fakültelerini ıslah etmek lazım. Evvela Diyanet ıslah etmek lazım. Şimdi Diyanet'in efendim zihniyeti, Diyanet'in kültürü eski medrese kültürüdür.
Evet.
Öyle iki üç kelime efendim modern ilimlerden bilmekle bu iş olmaz. Zihniyet meselesi ayrı bir meseledir.
Evet.
Bakınız ben size şimdi bu zihniyet meselesini anlatmak için bir örnek vereceğim. İsmini vermeden.
Evet.
Bir hukuk profesörü, yani Türkiye'de bir hukuk profesörü, aynı zamanda efendim kendisi bir fakültenin dekanı iken diyor ki işte imam nikahından bahsediyor. İmam nikahının 5. asırda yani 11. 12. asırda da imam nikahı olduğunu anlatıyor ve şöyle anlatıyor. Diyor ki o zamanlar 5. asırda Abbasiler döneminde nikahı yalnız kadılar kıyar.
Evet.
Kadılar kıyar. Yani 2-3 kişi bir araya geldiği zaman nikah kıyamaz. Kadılar kıyar. Tabii kadı her şeye yetişemediği için imama izin verir. Resmen izin verir. O imamla nikahı kıyar. Böylece imam nikahı ortaya çıktı. Fakat kadının izin vermediği bir imamın kıydığı nikah caiz olmaz. Caiz olmadığı gibi o imama da efendim ceza verilir.
Evet.
Tamam mı? Şimdi bunu böyle efendim anlatıyor. Gayet güzel. 1917'ye kadar geliyor. Biliyorsun 1917'de izinname çıkmıştı. Yani nikahların kayda geçmesi. Oraya geliyor, duruyor. Şimdi işte bu zihniyet meselesi.
Evet. Evet.
Halbuki bu tutup da demiyor ki işte Türkiye Cumhuriyeti'nin belediyelerinde kıyılmakta olan nikahta efendim aynen bunun gibi bir nikahtır.
Gibidir. Evet, evet.
Efendim kadının efendim kıydığı veya imamın kıydığı nikah gibi meşrudur. Doğrudur. Dinen efendim iyi, doğru bir nikahtır diyemiyor. Niçin?
Yani
Çünkü zihniyeti demek istemiyor. İşte zihniyetle bilgi arasındaki fark budur.
Cumhuriyete karşı bir, evet. Evet.
Zihniyetle bilgi arasında. Onun için biz zihniyetin değişmesini istiyoruz. Bir bilgi var ama o bilgi hiçbir şey yaramıyor. O bilgiyi kötüye kullanıyor.
Evet.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz. Sizin görüş ve düşüncelerinizi diğer programlarda da aktarmaya devam edeceğiz seyircilerimize.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, bugünkü programımız burada sona eriyor. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Hüseyin Atay'dı. Kendisi Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi eski dekanı ve Türkiye'deki son yıllarda aydınlanma ve akılcılığın en önemli temsilcisiydi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.